İyi günler arkadaşlar. Sizleri kanalımızda yeniden selamlıyoruz. Bugün sizlere ünlü oyuncumuz olan Erkan Meriç'in çok güzel herkes için paylaştığı bu güzel Instagram paylaşımını siz sevenleriyle paylaşmaya devam ediyoruz. Sizler için hazırladığımız bu karelerde Erkan Meriç'in yaza özel çok güzel sevgi dolu paylaşımlarını siz sevenlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Sizler için hazırladığımız bu karelerde Erkan Meriç'in çok güzel birbirinden özel akılları baştan alan rengarenk karizmatik karelerde Erkan Meriç'in kareleri yer almaktadır. Bunun için Erkan Meriç tüm sevenlerini selamlayarak bugünlerde birbirinden güzel kare paylaşımlarıyla herkesin sevimlisine dönmüştür. Ve bunun için Erkan Meriç yepyeni kareleriyle tüm sevenlerini selamlamaya devam ediyor. Ve biz siz Erkan sevenleri yeni kareleri izlemeye davet ediyoruz. Buyurun izleyin. İyi seyirler arkadaşlar.